Siz ikinci şansa inanır mısınız bilmem ama ben inanıyorum.
Kimini sadece duydunuz. Kiminin belki hiç farkına bile varmadınız. Mesela Piyangosel belki de size çıkmıştır. Mesela Finansel, cepteki ekonomi sayfası. Ekonomi sayfası.
Oo, saat 3 geçmiş ya.
Mesela eczane
Aman Allah'ım. Deprem, deprem oluyor. Kim var orada? Kim var orada? Beni duyuyor musunuz?
Beni duyuyor musunuz?
Burası neresi?
Burası
Neresi? Size söylüyorum.
size söylüyorum.
O gün bana Yaratan tarafından ikinci bir şans verildiğini anladım.
Arkadaşlar hala hayatta biri var burada. Alt katta sıkışmış. Sakin ol, seni kurtaracağız.
Göçük altındayken gördüklerim bir hayal miydi yoksa gerçek mi bilmiyorum. Artık tek bildiğim iyi şeyler yapmalıydım. Ben renkli ışıklar altında şarkı söyleyen bir müzisyendim. Nereden başlamalıydım? Yıllar geçti ve ben değişime kendimle başladım. Spor yaptım, sağlıklı beslendim. 2020'lerin sonunda erdemli işler yapmak, insanlara yararlı olabilmek için AFAD gönüllüsü faaliyetlerine katıldım. Belki ben de başkaları için ikinci bir şans olabilirdim. Aldığım birçok eğitim sayesinde bilgi ve becerim artmıştı.
Neco! Neco! Şşş! Neco! İyi misin kardeşim? Neco! Necati! Şşş! Necati! Kardeşim iyi misin?
Bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Açılalım biraz, biraz açılalım. 112'yi bir kişi arayabilir mi lütfen? İyi misin? İyi misin?
Of! Nasıl bir trafik? Gitmiyor hala ya. Ne oldu?
Merhabalar. Ben AFAD gönüllüsü Can.
Merhabalar.
Bir çay ikram edelim sizlere.
Teşekkür ediyorum. Bu trafikte gerçekten iyi geldi Can Bey.
Yetkililer birazdan yolun açılacağını söyledi.
Umarım.
İyi yolculuklar diliyorum.
Teşekkürler tekrardan.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, öğrendiklerimizi şöyle kısaca bir toparlayalım. İlk yardımda Heimlich manevrasından bahsetmiştik. Heimlich manevrasında kişiyi çeviriyoruz. Başını biraz öne doğru eğiyoruz. Avucumuzun tabanıyla tam 5 kez sırtına vuruyoruz. Eğer boğazındaki cisim çıkmamışsa elimizi yumruk şeklinde yapıyoruz. Baş parmağımızı içe alıyoruz. Göbek deliğiyle göğüs kafesinin tam ortasına gelecek şekilde 5 kez bası uyguluyoruz. Bunu uyguladıktan sonra hala cisim çıkmamışsa tekrar sırtına 5 kez vurarak bunu tekrarlıyoruz. Ayrıca deprem konusunda ne demiştik? Eğer oturma odasındaysak çöp kapan tutun hareketini mutlaka uyguluyoruz. Deprem sırasında mutfakta olabiliriz. Mutfakta ilk önceliğimiz ocakta herhangi bir şey varsa ocağın altını kapatıyoruz. Ondan sonra çöp kapan tutun hareketini yapıyoruz. Evet, beni dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Haydi AFAD gönüllüsü ol, sen de insanlara bir umut ol. Haydi AFAD gönüllüsü ol, sen de yardımlaşmaya ışık ol. Kim bilir belki şu anda birilerinin sana ihtiyacı var. Haydi durma, sen varsan kurtuluş için ikinci bir şans var. Hadi gel. Çaresiz kaldığı zor anlar var herkesin, herkesin. Ben olmasam da olur sakın deme. Çünkü sen varsan ikinci bir şans var, şans var. Yardımın gerektiği zamanlar hazırsın, hazırsın. Afetler de olur depremde ikinci bir şans var. Sen varsan şans var. Haydi AFAD gönüllüsü ol, sen de insanlara bir umut ol. Haydi AFAD gönüllüsü ol, sen de yardımlaşmaya ışık ol.